İHA ve SİHA'lar görevde. Azerbaycan topçusu vuruyor, zırhlılar yollarda, askerler sahada, adım adım köy köy ilerliyor. Artık operasyon kritik aşamada. Azerbaycan ordusu savaşın kaderini belirleyecek konuma yaklaşmış durumda.
27 Eylül'deki saldırıdan sonra Azerbaycan Türkleri bir hilal taktiği kullanarak hem kuzeyden de hem güneyden işgal edilmiş toprakları azat etmeye başladılar. Murov Dağı ile beraber kuzeydeki yollar kontrol altına alındıktan sonra güneyde ise özellikle Zengilan bölgesi, Gubadlı bölgesi, Fuzuli ve Cebrail bölgesi işgalden kurtarılınca sıra Şuşa ve Laçin koridoruna gelmişti.
27 Eylül'de başlayan savaşta Ermenistan tarafı büyük kayıplar vermiş durumda. Özellikle Azerbaycan ordusu güneyden büyük ilerleme sağladı. Fuzuli, Cebrail ve Zengilan kentleri kontrol altına alındı. Son hedefse Laçin Koridoru.
Laçin koridoru o kadar önemli bir yer ki Dağlık Karabağ için hayati önemi taşıyor. Yani tam bir boğaz mesafesinde. Dolayısıyla Ermenistan'ın Karabağ'a lojistik olarak sağlaması, Karabağ'dan da Ermenistan'a çıkışın tek yolu.
Koridor savaşta çok önemli. Dağlık Karabağ'daki Ermeniler için hayati konumda. Dağlık Karabağ'daki Ermeni kuvvetlerinin Ermenistan'dan asker, silah ve erzak takviyesi aldıkları yegane karayolu ulaşım hattı Laçin Koridoru artık düşmek üzere. Hatta Azerbaycan güçlerinin bu bölgede hamle yapması üzerine Ermenistan ilerleyişi durdurmak için kendi mevzilerini top ateşine tuttu. Hocavend, Gubadlı ve Laçin bölgelerinde Ermenistan güçlerinin direnişi zayıfladı.
Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'ı kurtarma harekatı Laçin bölgesine, özellikle Laçin koridoruna doğru askeri etkisini oluşturmasıyla ikinci ve en önemli boyutuna girmiş oldu. Çünkü Laçin <clears throat> Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'la bağını sağlayan ana bir koridor. Bunu kontrol eden Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Erivan'dan, yani Ermenistan'dan işgal altında tutulan Karabağ bölgesine gelen lojistiği büyük ölçüde kesmiş olacak.
Azerbaycan öncü birlikleri şu anda Laçin koridoruna sadece 10 kilometre mesafede. Anlaşılan Bakü yönetimi bir an önce Karabağ bölgesiyle Ermenistan'ın kara bağlantısını kesmek istiyor. Uzmanlar bu istikamette Ermeni kuvvetlerinin ilerleyen Azerbaycan ordusuna mukavemet göstermesi neredeyse imkansız. Elinde zırhlı araç kalmayan Ermeniler sadece kısıtlı sayıda piyade gücüyle Laçin koridorunu koruyamayacağını idrak etmiş durumda diyor.
Bu harekatın başladığı ilk günlerdeki Murov Dağı'nın kontrolünden sonra Laçin koridorunda kontrol edilmesi ikinci stratejik etki yaratılacak. Böylece İşgal altındaki topraklarını kurtarmak isteyen Azerbaycan hem sahada oluşturduğu askeri etkiyi en üst düzeye çıkartmış olacak, hem de masada işgal altındaki toprakların kurtarılması yönündeki talebinin en kuvvetli şekilde karşı tarafa iletmiş olacak.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı, cumartesi sabah saatlerinden itibaren Ermenistan, kendi topraklarından hala Karabağ militanları kontrolündeki Laçin Koridoru bölgesini bombardımana tutmaya başladı. Ermenistan'ın bu davranışı provokasyon amacı taşıyor. Laçin istikametinde ilerleyen birliklerimizin karşılık vererek Ermenistan topraklarını vurmasını bekliyorlar. Böylece çatışmalara ülkeler arası statü kazandırmak istiyorlar açıklaması yaptı.
27 Eylül'den bugüne kadar olan çatışmalarda en fazla direnci ve askeri konumunu burada gerçekleştirdiğini düşünüyoruz. Laçin'i kontrol eden Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Dağlık Karabağ'ın kalbi olan Şuşa'ya hızlı bir şekilde ilerleyecektir.
Laçin koridorunun Türklerin eline geçmesi, Karabağ'ın yani işgal edilmiş toprakların Azerbaycan'ın eline geçmesinin en önemli merhalesi oluyor. Bu şekilde Ermenilerin şu anda panik olarak bölgeye Rusların veya Fransızların bir an önce Batılıların müdahale etmesini istemesinin sebeplerinden bir tanesi de budur.
Rus medyası da kritik sürece işaret ediyor. Rus uzmanlar, Dağlık Karabağ Ermenileri lideri Arayik Arutunyan, Rusya lideri Putin'e yardım edin, ateşkes sağlayın çağrısı yaptı. Bölgede güç dengesi dikkate alındığında Laçin'in düşmesi an meselesi diyor.
Laçin koridoru Türklerin eline geçerse bu şekilde Şuşa, Hankendi ve Hocalı da Türklerin eline geçecek. Böylece işgal edilmiş toprakların tamamı Ermenilerden kurtarılmış olacaktır.
Dağlık Karabağ, Birleşmiş Milletler ve uluslararası toplum tarafından Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanınıyor. Ancak Azerbaycan'ın topraklarının yaklaşık %20'sine denk gelen Dağlık Karabağ ve civarındaki bazı bölgeler 1990'ların başından bu yana Ermenistan işgali altında bulunuyor.